Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gene bir yazma çekilişimiz olacak inşallah. Bu iki tane yazmamı hazırladım. Bu mor yazmayı zaten diğer çekilişte de siz çok istediniz diye onu katacağımı söylemiştim. Bir sonraki çekilişte katacağım demiştim. Bir de şöyle bir yazmam var. Benim kendime aldığım bir yazmaydı bu. Ee, yani çok çok beğenerek, çok severek almıştım bu yazmayı ama bu yazma da sizden o kadar çok istek aldı ki e, yazmanız çok güzel falan diye. Bunu da gene kenarlarındaki oyaları da baktım dört kenarına yapmışız. Öyle olunca bunu da e, katmaya karar verdim bu çekilişin içerisine. Birisi Cenk, birisi Reyhan hanımlar yazmalarımın. E, bu defalık gene e, kargo ücreti de bana ait olacak. Kargo ücretini de ben vereceğim. Daha önceki çekilişimiz İstanbul'a çıkmıştı. Neşe Hanım'a çıkmıştı. E, bir kez yazma çekilişi kendisine çıkan arkadaşımın adını not alıyorum. E, o kişiye tekrar yazma çıkmayacak. Başkalarına çıksın istediğim için. Bu yazma çekilişlerini ben düzenli olarak yapmayı planlıyorum inşallah elimden geldiğince. Çünkü yazmalarımın kenarlarını dört kenarına model yapıyorum ya sadece. Ondan sonrasında e, sizden de çok istek aldığı için devamını getirmek istedim. Ayda bir kere yapmayı planlıyorum şimdilik bu çekilişi. Bildirimlerinizi açarsanız, abone olup bildirimleri açarsanız çekilişlerin zamanından haberdar olabilirsiniz hanımlar. Şimdi ilk defa görenler için şunu söyleyeyim. Yazmaları açacağım. Yazmaların kenarlarındaki modelleri gösterirken onların fiyat bilgilerini de vereceğim. <clears throat> Bu videonun içerisinde bir yerde bir şifre vereceğim hanımlar. O şifreyi isterseniz aklınızda tutun, isterseniz bir yere not alın. E, ayın on dördünde pazartesi günü, Ağustos'un on dördünde pazartesi günü akşam YouTube'da e, saat yirmi ikide gene canlı yayında çekilişimizi yapacağız. Şifre neydi arkadaşlar diye sorduğumda e, şifreyi ilk yazan arkadaşımın ekran görüntüsünü alıp benim telefonuma kim düşerse arkadaşlar, yani bu tabii ki e, sadece nasip meselesi. Benim telefonuma ilk düşen arkadaşıma gene kargo bana ait olmak üzere göndereceğim inşallah. Daha önceki yazmalarımızı Neşe Hanım, e, ben cumartesi zaten hemen kargoya verdim. Cuma'ydı o, o zaman çekilişimiz. E, eline geçtikten sonra çok beğendiğini söylemiş. O da beni çok mutlu etti. İstanbul'a çıkmıştı. İnşallah e, bu seferki çekilişimizde bakalım hangi şehrimizde çıkacak. Şimdi teker teker e, yazmaların içerisindeki modelleri göstereceğim. Yalnız şifremizi bu e, videonun altına yazılırsa eğer onu silmek zorundayım. Haksızlık olmasın diye. E, canlı yayında sadece yazacağız hanımlar.
İnşallah bu zamanla oturacak. Yani zamanla nasıl olduğunu alışacağız yani. İlk sefer oldu diye birazcık sanki ilk seferde canlı yayında bir acemilik yaşadık. Bu sefer öyle olmayacak diye düşünüyorum. Şöyle yazmam. E, renklerim birazcık daha koyu. Bu zemindeki rengim biraz daha koyu hanımlar. Dediğim gibi bunu çok beğeniyordunuz. Biz, sizden çok yorum aldı bu yazma. Şu tarafı düzü renk olarak şöyle göstereyim. Yazmalarımın bakın şurada belirgin oluyor zaten. Kat yerleri bile daha duruyor yani. Sadece model yapıp kenarlarına kaldırıyordum ben bu yazmaları. Şöyle bir modelim var. Şimdi bu modelleri tek tek göstereceğim. Bunları gösterdikten sonra eğer bu modelleri yapmayı isterseniz de ben bulabildiklerimi bu videonun altına ekleyeyim. Linklerini ekleyeyim tek tek. Oradan da yine modeli yapmak isteyen arkadaşlarım ulaşabilirler. Böyle bir model. Sıralı oya. Yazmamın içerisi çıtır çıtır böyle çiçeklerle dolu ve yazmaya da çok uydu. Çok güzel olmuştu. Ee, bayağı bir oldu biz bu modeli yapalım. Bu modelde en önemli olan şey e, pırpırların e, hemen hemen birbirine aynı olması. E, tabii ki makineden çıkmıyor, sonuçta biz yapıyoruz. Ufak tefek şeyler olabilir ama mümkün mertebe birbirine yakın olursa pırpırların boyları e, fiyatı da onlar etkiler. Ben bu modeli yapıyor olsaydım bir sıralı oya olduğu için iki yüz yetmiş beş üç yüz T L civarında yapabilirdim. Bunlar sadece benim vereceğim fiyatlar hanımlar. Çevrenizde ne kadara gidiyorsa e, o fiyatları yapabilirsiniz. Çünkü bazı yerlerde iğne oyası çok fazla yapılıyor. Herkes yapıyor. O zaman e, fiyat düşük oluyor tabii. Ama bazı yerlerde hiç yapan yok. O zaman orada kıymetli oluyor. Fiyat yüksek oluyor. Bir de fiyat verirken artık biz de ne diyeceğimizi şaşırıyoruz. Yani gerçekten hiçbir şeyin fiyatı yerinde durmadığı için mesela yazmalara şu anda tekrar zam geldi. Bütün yazma fiyatları ve ip fiyatları tekrar değişti. Şu son e, dört günde falan tekrar değişti, yani bu hafta içinde değişti. Böyle bir modelim vardı. Yazmama da çok yakıştı. Bu modeli e, ben tasarlamıştım hanımlar ve beğendiğimde de sizlerle paylaşmak istemiştim. Sizler de çok beğendiniz bu modeli. Ben de çok severek yapmıştım.
Yazmamın içerisindeki duruşu ve uyumu da çok güzeldi. Bunu da gene yapıyor olsaydım üç yüz T L civarında yapabilirdim. Diğer modelle bu model arasında ne fark var? Diğer model e, hemen hemen fiyatını aynı söyledim ama o sık e, sıralı oya, bu öyle değil. Yani emek olarak aynı vakti alır yani ikisi de. Her ne kadar o çok çıtı pıtı görünüyor olsa da aynı zamanı alır. Şöyle bir modelim vardı. Bu da eskiden yapmıştık sizlerle. Bu modeli yapalı bayağı oldu. Bakın şöyle minik minik. Bu da çok güzel bir model. Aralarının e, araları da ideal bence. Ne sık ne gevşek. Bunu da iki yüz yetmiş beş T L'ye yapabilirdim. iki yüz yetmiş beş üç yüz T L civarında yapabilirdim. Şimdi şu göstereceğim model bu yazmamın içerisindeki en kolay model. Hatta bana göre iğne oyasının içerisinde bence en kolay modellerden birisi. Bakın bu. Ben bunu çok severek yapıyorum. Daha önce de yaptım bu modelden. Çok severek yapıyorum bu modeli. Çok da kolay. Çok çok kolay. Dediğim gibi linkini bulabilirsem ekleyeyim. Ben bunu mesela yapıyor olsaydım iki yüz yirmi beş T L'ye yapabilirdim. Kolay ve güzel bir model bana göre. Şöyle yazmamızın içerisindeki duruşuyla da bu şekildeydi. Diğer yazmama geçeyim. Cenk'in yazması. Şöyle bakın. Cenk'in açık renkleri böyle biraz daha ince. Parmaklarım bile gözüküyor. E, tiril tiril, çok dökümlü, çok güzel bir yazma. Dediğim gibi ben bunun aynısından da aradım aslında. Aynısından bulamadım. Açıkçası bulsaydım aynı desen, aynı renk e, bir tane daha bu yazmadan almak istiyordum. Şöyle şurada ağır bir modelim vardı. Ondan başlayalım. Bakın şöyle bir modelimiz vardı bunda. Sık iğneli. Zemin kısmı çok zor ilerliyor. Gerçekten çok zor ilerliyor. Bitmek bilmiyor. Ama tabii böyle modelleri sevenler de var. Ben de çok seviyorum ama sabır isteyen bir model. Bu modeli mesela yeni başlayan arkadaşlarıma hiç tavsiye etmem. Çabuk sıkılabilirler. Ben bu modeli yapıyor olsaydım dört yüz dört yüz elli T L'den aşağıya düşünmezdim.
Zemin kısmından dolayı. Şöyle içerisindeki duruşunu bir göstereyim. Bakın. Bir de şuraya bakalım. Böyle bir yapraklı bir modelimiz var. Ütüsü çok kolay bir model. Bu da yine çok güzel bir model bence. Ben gene bunu, bu da hemen hemen ondan biraz daha yine kolay bana göre ama bu modelde gene aşağı yukarı üç yüz yetmiş beş dört yüz T L civarlarında yapabileceğim bir model olurdu. Bu arada bir diğer modelimize geçmeden önce şifremi vereyim. Şifremiz Altın Başak hanımlar. Benim en çok kullandığım ipler e, polyester Altın Başak. Yani sadece Altın Başak yazmanız yeterli. Bu daha yakınlarda yaptığımız bir model, kontürlü bir model. Zemin renginiz şöyle krem renkse ya da açık renkse bu tarz kontürlü modeller çok e, güzel oluyor, çok yakışıyor. Bu dikkat gerektiren bir model çünkü e, bunda artırmalar var. E, ve mesela zeminden şöyle inecek olursanız inerken gergin inmemek gerekiyor falan. Bunda biraz dikkat edip böyle yavaş yavaş yapmamız gerekiyor. Onun için bunu da gene yapıyor olsaydım üç yüz elli T L civarlarında başlayabilirdim. Bir de çıtı pıtı bir modelim var. Şimdi ona geldi. Şöyle çıtı pıtı bir modelim var. Kolay bir model ama ben çok çok beğendim bunu. Çok severek yapmıştım. Böyle hediyelik falan da düşünebilirsiniz bunları. Bohçalarda falan yapılan modeller var ya, hani onlardan da olabilir. Onları da düşünebilirsiniz. Bunu yapıyor olsaydım gene iki yüz yirmi beş T L civarında yapabilirdim. En kolay modellerden iğne oyasında. Yeni başlayan arkadaşlarıma da tavsiye ederim. Yazmamızın içerisindeki duruşu falan da çok güzel. Yazmanız çok güzel. Kenarındaki oya çok hafif kalmış diyen arkadaşlarım oluyor bazen. Ama böyle çıtı pıtı modelleri de çok sevenler var. Evet, yazmalar güzel ama böyle çıtı pıtı sevenler için de böyle yapıyoruz. Ağır sevenler için de ağır modeller gene var. Evet hanımlar, yazmalarımızın kenarındaki modelleri tek tek açtık. Fiyat bilgileriyle birlikte. Eğer ilginizi çekiyorsa, seviyorsanız, beğendiyseniz yazmaları Pazartesi günü Ağustos, on dört Ağustos'ta Pazartesi günü saat yirmi ikide YouTube'da canlı yayında yapacağım çekilişi gene inşallah. Canlı yayında ben şifre nedir diye sorduğumda yazan arkadaşlarımdan ekran görüntüsü alacağım. Benim telefonuma hangisi gelirse, yani benim telefonumdaki e, düşen e, kim olursa, ilk yazı, yazan kim olursa ona göndereceğim inşallah. Bu sonucu da e, Instagram'da Hanzade Gülü Çeliktaş sayfamda hem sayfamda paylaşıyorum hem hikaye kısmında paylaşıyorum. Merak edenler, gene sonuçları merak edenler oradan da bakabilirler hanımlar. Ee, seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onları da gene çekilişe davet edebilirsiniz. Kargo ücreti bana ait olacak. Gene bu yazmada da kargo ücreti bana ait olsun. Bundan sonrasında da kanalımda e, dediğim gibi kenarlarının oyaları biten yazmalarımı ve beğendiğiniz yazmaları e, şu anda ayda bir ya da iki ayda bir böyle bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda duruma göre belki bir değişiklik olacak olursa onu da gene sizlerle paylaşırım hanımlar. E, hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.